Siz ne diyorsunuz? Hedef Türkiye mi, Erdoğan mı? Hedef birebir Süleyman Soylu mu? Ve belki de aslında Süleyman Soylu'ya da gelmeden Mehmet Ağar ve tırnak içi ekibi artı Soylu mu yoksa hedef Türkiye mi?
Sayın Fırat.
Ya çok özür dilerim, bir cümleyle araya gireyim. Bir cümle sadece. Şimdi sürekli böyle Mehmet Ağar'ı koruyorsunuz, Mehmet Ağar'ı koruyorsunuz. Bakın Mehmet Ağar'ın dokunulmazlığı yok biliyorsunuz. Hiçbir dokunulmazlığı yok. Ve Mehmet Ağar kendisi Sözcü TV'ye verdiği röportajda benim dokunulmazlığım yok. İsteyen savcı soruşturma başlasın, yerim belli, yurdum belli. Yerini söyleyeyim, Bodrum'da şu anda. Söyleyeyim yani, eğer savcılar bilmiyorsa ben söylüyorum, Bodrum'da. Yani o yüzden hani ya hayır yani eğer hani bilmiyorlarsa ben söyleyeyim.
Biliyordur canım savcılar. Yok yok, biliyorlardır.
Yani o yüzden de hani böyle Sedat Peker söylüyor da bilmem ne de belge bilgi olmadan savcı niye yorulsun?
Anladım.
Peki geleceğim, tüm bunlara geleceğim.
Evet.
Ne diyorsunuz? Evet, hedef kim ve neden?
Sayın Fırat, hakikaten hakikaten ülkemiz günlerdir bir video peşine takıldı gidiyor.
Nedeni çok önemli.
Bu videoyu da yayınlayan malum şahıs Türkiye'de bir illegal yapılanmanın oluşumuna sebebiyet veren bir zat. Burada tabii iktidara yönelik de değerlendirmeler var. Çünkü bu değerlendirmeler biraz önce Sayın Yücetürk de aktardı. Bunların içerisinde bu kişinin miting düzenlemesi, işte oluk oluk kanlar akacak demesi ve o dönem içerisinde hiçbir işlem tesis edilmemesi hakkında bir nevi büyütülmesi, ardından bu şahsın bir kısmı delillerini bilmiyoruz tabii ama videoları izlediğimiz zaman dedikodu kısmı daha ağır olan ithamlarla yurt dışında işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde şu an Türkiye'ye hasmane tutumu olan bir ülkede beyanlarıyla bu ülkenin 80 milyon insanının ben oyalandığını değerlendiriyorum. Neden? Ülkemizde malum ekonomik durumlar ortada, pandeminin yarattığı sonuçlar ortada, bir sıkıntı söz konusu.
Nasıl? Yani bu kişiye bu gündemler sebebiyle vatandaşları oyalatalım bir güzel diye birileri açıklama mı yaptırtıyor?
Yok, öyle bir iddiam yok. Öyle bir iddiam yok ama Türkiye'nin daha ciddi sorunları varken bu kadar bu şahsın ciddiye alınmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Şöyle, tamam iktidarın birçok hatası olabilir. Bunlarla zamanında somut olarak mücadele etmesi gerekirdi. Bu şahsın açıklamaları, suç oluşturan açıklamaları ortada olmasına rağmen, yani o kadar ilginç hususlar var ki Sedat Peker'in çocuğu bir devlet kanalında bir dizide rol alabiliyor.
Bu kişiye karşı bir legal ortam da oluşturuluyor. Tabii çocuğu alabilir, almayabilir ama bir bağlantısı olduğunu gösteren hususlar bunlar. Muhalefet Partisi bunu eleştirirken biraz önce Sayın Hilmi Bey aktardı. Muhalefetin belediye başkanı başka ismi illegal yapılanmalarla anılan kişiyi ağırlayabiliyor. Bu kişiye karşı şu ana kadar söz konusu parti bir işlem tesis etmiyor aylardır. Sonuç olarak hem muhalefet hem iktidar bu eleştiriler içerisinde gündemi değiştirirken olan vatandaşın sorunları, vatandaşın sorunlarının sümen altı edilmesi gerektiği yönünde olduğunu düşünüyorum ben. Burada tabii şu da var. Türkiye'ye karşı operasyon hangi dönemlerde çekiliyor Sayın Fırat? Türkiye'nin zayıf düşürülmeye çalışıldığı dönemlerde. İşte biz bunların hepsini yaşadık. Biraz önce Sayın Yiğitel aktarırken işte Makedonya'ya gitmesi, Karadağ'a gitmesi, Fas'a gitmesi benim aklıma aynen terörist başı Öcalan'ın kaçırılması operasyonu geldi. Yani orada da aynı bir süreç vardı. Yunanistan'dı, İtalya'ydı, Kenya'ydı, Kenya'dan Rusya'ydı.
Kenya.
Yani Türkiye'ye karşı bir güçsüzlüğümüz görüldüğü zaman bu operasyonlar her zaman olacaktır. Ama hem muhalefetinin hem iktidarının bu oluşumu daha net, daha somut görmesi halinde de bunların bertaraf edileceğini düşünüyorum. Yani kamuoyunun artık bu hususta ilgilendirilmemesini, yargının buna el atmasını ve gerekli çalışmaları yapmasını daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü hakikaten sorunları çok olan bir ülkede yaşamaktayız.
Mustafa Kemal Bey şu anda yargı el attı zaten. Yani iki tane suç duyurusu var.
Evet, bugün bir yakalama kararı çıkarıldı ama
Bir Süleyman Bey'in.
Şöyle yapacağız. Yargının neye ne kadar el atması lazım, kim ne diyor onu
netice almak mümkün olur mu bu aşamada?
Şöyle Sayın Soylu'nun dilekçesini söyleyeyim mi ben?
ayrı soracağım. Bir dakika soracağım onu sonra. Soracağım. Peki yani siz genel olarak artık bu konu gündemden düşsün mü diyorsunuz?
Evet, zaten düşmeye de başladı şu an itibariyle. Yani bunu muhalefet bir kullanım alanına sokmak istiyor hükümetin üzerine yüklenmek için. Ama muhalefetin de belli unsurları biraz önce arz ettiğimiz üzere içinde olabiliyor. Biraz önce söyledik. Bu ülke 1996'da bir Susurluk olayını yaşadı. Yani bir yerde devlet, bir yerde devleti içerisinde olan işte istihbarat, polis müdürü, bir tarafta siyaset, bir tarafta mafya üçgenini yaşadı. Zaten Sayın Ağar da o dönemde İçişleri Bakanı'ydı bu ülkede. Ondan sonra istifasını verdi vesaire durumlar oluştu. Yani bu süreç AK Parti'den önce de gelen bir süreç. Baktığımız zaman bu dönemde başlamış bir süreç değil. 90'lı yıllar içerisinden bu yana devam eden bir süreç. Bununla devletin mücadele etmesi lazım. Hiçbir şekilde buna tolerans gösterilmemesi lazım. Yani benim mafyam senin mafyan diye bir durum söz konusu olmamalı.
O zaman gündemden düşmemesi lazım. Niye gündemden düşmesini istiyorsunuz?
Yani gündemden düşme Yani videoların peşine takılarak gündem belirlememe açısından söylüyorum. Bunu yargı, ergi, güvenlik birimleri, istihbarat birimleri bununla uğraşıyor. Uğraşacak da zaten. Ama gündem, muhalefet bu gündemin içerisinde, siyasi iktidar bu gündemin içerisinde, vatandaşın sorunları, dertleri bunun içerisinde kayboluyor. Düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca kişi video izliyor. Yani akşam çerezini alıyor, karşısına geçiyor, işte ben bugün Peker izleyeceğim diyebiliyor insanlarımız. Yani bir de sosyolojik bir travma da yaratıyor insanlarımızda.
Peki.
Ama ilgi çekmesi izle normal ilgi çekmesi.
Hilmi Bey bir saniye, siz ne diyorsunuz? Bireysel mi yoksa bireysel bir saldırı veya hedef alışma? Bireysel derken ben bunu tek Süleyman Soylu'ya indirgemiyorum. Ağar ekibi artı Süleyman Soylu. Yoksa Türkiye ve Erdoğan mı ve neden?
Yani Ağar ekibiyle Süleyman Soylu'nun bir arada tutulması çok anlamlı değil. Yani ikisi.
Bir arada tutmuyorum, virgül koyarak söylüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü hem Mehmet Ağar'a ilişkin iddiaları var, Mehmet Ağar ve ekibine ilişkin iddiaları var. Sonra bir sürede Süleyman Soylu ile ilgili iddiaları yoktu. Sonra Süleyman Soylu başladı.
Evet.
Dolayısıyla hani bu isimler mi yoksa hedef genel Türkiye Cumhuriyeti, Erdoğan, işte arkasında bir takım bunun üst akıllar, alt akıllar, istihbarat örgütleri mi var?
Yani bu az önce bir ağdan bahsettim. Melik Yiğitel. O ağa baktığımız zaman bu normal sıradan bir vatandaşın bir çete elebaşısı olsa da yapabileceği bir şey değil. Oradaki yapmış olduğu zaman zaman itiraflar ki yaptığı itirafların bazılarını da zaman aşımı içerisinde olduğunda o kadar kurnazlıkla hesap ederek yapmış olduğunu da görüyoruz. Ama temel olarak bakıldığı zaman bu iddiaların arka planda ya da geçmişte bu iddiaları dillendirenlere de bakıldığı zaman bunun FETÖ iddiaları olduğunu da görüyoruz. Önemli bir kısmının. Said Safa'nın yaptığı şeyler, itiraflar, diğer itiraflar, bunlar bakılınca net bir şekilde bu ortaya çıkıyor. Diğer taraftan yani bu kişi normal bir kişi de değil. Yani bu bir suç örgütü, elebaşısı. Evet, geçmişte yapmış olduğu faaliyetler ya da bir partiye destekleri, bunlar da anlamlı değil. Onlar da o zaman doğru değildi. Belki o dönem herhangi bir yakalaması yoktu. O sebepten dolayı yapmış olabilir. Bunu elbette bakıp araştırmak da gerekir ama temel olarak bakıldığı zaman o da yanlıştı. Bu da yanlış. Bu iddiaların hedefinin sadece Süleyman Soylu, işte Mehmet Ağar ya da Binali Yıldırım olduğunu söylemek mümkün değil.
Mehmet Ağar'la farklı bir hesabının ya da hesaplaşmasının olduğunu da anlıyor ve görüyoruz. O ayrı bir konu. Ama siyasi iktidar ve şu an devleti yöneten erke iradeye karşı yapılan bu şeyin iddiaların aslına bakarsanız Türkiye için uluslararası alanda da bir algı oluşturduğunu, FETÖ'nün yayın organları Ahval ve buna benzer bazı yayın organlarının bunları alıp işte Türkiye'yi uyuşturucu ticaretin merkezi yapmak gibi bir süreç içerisine girdiklerini ve bunu yabancı yayın organlarının bazılarında bunu da tabiri caizse mal bulmuş mağribi gibi hemen alıp bunu Türkiye aleyhine bir şekilde kullanmaya başladıklarını görüyoruz. Sonuç olarak bu Türkiye'ye karşı bir operasyondur ve sadece bunun hedefi Süleyman Soylu değildir. Bu hedefin içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı olduğunda ardından Binali Bey'i de ailesiyle oğlu üzerinden hedefleyerek hedeflediklerini görüyoruz. Yani buna bakarken bu çerçevede bakmak gerekiyor. Yani orada uyuşturucu şebekesinin bir şekilde Türkiye bağlantısını devletin merkezine koymaya kalkarsanız, diğer taraftan işte devlet, Cumhuriyet tarihindeki en başarılı İçişleri Bakanlığı. Bunu özellikle söylüyorum. Herhangi bir şekilde kimseye mesaj vermek için değil, bir gerçeğin tespiti anlamında söylüyorum. Birçok kez yaklaşık 2-3 yıldır muhalefet partisinden birçok siyasetçiyle de çıkmışlığımız vardır. Onların çoğu da Sayın Soylu'nun terörle mücadelesi ve İçişleri Bakanlığı'ndaki performansının çok başarılı olduklarını ikrar ettiklerine şahidim. Bunu ikrar etmeyenler burada birazcık bence olaya yanlı bakıyorlar diyebilirim. Sonuç itibariyle bunun kararını millet verecek.